Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere teleskoplardan bahsedeceğim. Teleskoplar yakınlaştırma yapmak, daha çok ışık toplayarak görünmeyen gök cisimlerini görmemizi sağlar. bin altı yüz sekiz yılında Hollandalı gözlük üreticisi Hans Lippershey icat etmiş ve hemen bir yıl sonra yani bin altı yüz dokuz yılında Galile Galileo gökyüzü gözlemleri yapmakta kullanmış. Teleskop çeşitleri. Günümüzde teknolojinin artması ve radyo frekanslarının kullanılmaya başlanması ile birçok teleskop çeşidi yapılmıştır. Bunlar optik teleskoplar. Üç türü vardır. Birincisi mercekli teleskop, ikincisi aynalı teleskop, üçüncüsü de katadioptrik teleskop. iki. Radyo teleskopları. üç. X ışını ve gama ışını teleskopları ve dört. Kızılötesi teleskoplar. bir. Optik teleskoplar. Optik teleskopun merceği veya aynası yöneltildiği nesneden büyük miktarda ışık toplayarak bunu küçük bir göz merceğine odaklar ve uzaktaki gök cismini görmemizi sağlar. Bu teleskoplar dünyaya yerleştirilirler ve görünür ışığı, yani gözle görmemizin mümkün olduğu gök cisimlerini gözlemlememizi sağlarlar. Ne var ki atmosfer zayıf sinyallerin bozulmasına yol açabildiği için son zamanlarda daha teknolojik olan teleskoplar kullanılmaya başlanmıştır. Türkiye'deki en büyük optik teleskop Antalya'da Toros Dağları'nın zirvesindeki R T T yüz ellidir. Üç çeşit optik teleskop vardır. Mercekli teleskop. Bir optik teleskop olan mercekli teleskoplar icat edilen ilk teleskoplardır. Genellikle gök ve uzay ile ilgili araştırma yapan tesislerde bulunan devasa teleskoplardır. Bazı teknik sorunlarından dolayı son yıllarda eskisi kadar tercih edilmemektedir. Aynalı teleskop. Bir optik teleskop olan aynalı teleskop, on yedinci yüzyılda kromatik sapma da denen renklerin hepsinin aynı noktada odaklanamaması nedeniyle mercekli teleskoplara alternatif olarak üretilmiştir. Benim de bir optik teleskop çeşidi olan aynalı teleskopum var. Gördüğünüz gibi küçük boyutlu ve ucuz olması sebebiyle çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu nedenle en çok kullanılan teleskoplardan biri.
Katodioptrik teleskop. Optik teleskopların en gelişmiş türüdür. Bu teleskoplar ilk olarak optisyen olan Bernard Schmidt tarafından bin dokuz yüz otuz yılında yapılmıştır. Schmidt, patentini aldığı teleskopunu kullanarak birçok optik kusuru giderebilmiş ve teleskopların kullanım alanlarını genişletebilmiştir. iki. Radyo teleskopları. Ayna veya merceğin kullanılmadığı teleskoplardır. Büyük araziler üzerine inşa edilen ve radyo frekansları ile birbirine bağlanan teleskoplardır. Uzay içerisine derin sinyaller göndererek keşiflerin yapılmasına yardımcı olurlar. Radyo teleskoplar uzak yıldızların, galaksilerin ve gezegenlerin doğal olarak meydana gelen radyo sinyallerini alıp güçlendirerek görüntü elde edebilir. Radyo dalgaları çok az atmosferik bozulma ile dünyadan gözlemlenebilir. En büyük radyo teleskobu Çin'de inşa edilmiştir. Yaklaşık otuz futbol sahası büyüklüğünde olan bu teleskoba Gökyüzü ismi verilmiştir. Tüm dünya pek çok uzay gelişmesinden bu teleskop sayesinde haberdar olabilmektedir. üç. X ışını ve gama ışın teleskopları. Radyo ve optik teleskopların bazı kısıtlamaları üzerine bilim insanları uzak galaksilerin doğal sinyallerini yakalama ve deşifre etme konusunda yeni ve heyecan verici yönlere yönelmiş. Ve bu teleskoplar bu sayede icat edilmiştir. Gama ışınları en yüksek enerjili ışık türüdür. Metallerden ve beton engellerden bile geçebilir. Dünyanın atmosferi teleskopların gözlemleyeceği gama ışınlarını, X ışınlarını ve morötesi ışınları engelleyebileceğinden bu teleskopların keşif yapabilmesi için mutlaka atmosferden geçip uzay boşluğuna gitmesi gerekir. Bunun için herhangi bir roket veya uydu kullanılabilir. Uzay boşluğuna çıktıktan sonra çevresine yaydığı X ışınları ve gama ışınları ile yüzyıllarca ışık yılı uzaklıktaki cisimleri dahi bulabilir. Bundan dolayı en gelişmiş teleskoplardan kabul edilir.
Günümüzde yapılan pek çok gezegen ve galaksi keşfi X ışını ve gama ışını teleskopları sayesinde yapılmıştır. Şu anda atmosferde bulunan X ışını ve gama ışını teleskopları çok azdır. dört. Kızılötesi teleskoplar. Kızılötesi teleskoplar gök cisimlerini tespit etmek için kızılötesi ışık kullanan teleskoplardır. Tüm gök cisimleri bir miktar elektromanyetik radyasyon yayar. Kızılötesi ışıkların büyük kısmı dünyanın atmosferik gazları tarafından soğurulduğundan bu tür teleskoplar da uzaya yerleştirilir. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'dan yapılan açıklamaya göre hizmetini doldurmak üzere olan Hubble teleskopunun yerine geçecek olan uzay teleskopunun en önemli parçası kabul edilen kızılötesi kamera Sofia teleskopuna yerleştirilmiş ve bu teknoloji kullanılarak Samanyolu galaksisinin merkezini görüntülemeyi başarmışlar. Ülkemizde gökbilim meraklılarının gökyüzü gözlemi yapabileceği birçok gözlemem var. TÜBİTAK her yıl Antalya'daki Saklıkent'te dört gün üç gece süren bir şenlik düzenliyor. Buraya katılanlar çadırlarda kalıyor. Eğer katılmak isterseniz TÜBİTAK'ın internet sitesinden başvurabilirsiniz. Teleskoplar sayesinde birçok uzay keşfi yapabiliyoruz. Bu çok güzel değil mi? Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.